Güncel tariflerden herkese merhaba canlar. Öyle güzel bir tarifle geldim ki bakar mısınız şunun görüntüsüne? İnanın yani bir düşünsene bir davet sofrasında masanın ortasına koyduğunuzu. İnanın o kadar güzel ki hem görüntüsüyle olsun hem de lezzetiyle olsun. Gerçekten harika bir lezzet ve görünümde olan bir kek yapacağız sizinle. Ters yüz kekmiş bu arkadaşlar. Ben de bunu ilk defa yaptım. Hatta bu hafta ikinci yapışım. Bir tanesini kokulu mandalinayla denedim. Hatta dedim ki birazcık hani karamelleştireyim dedim. Birazcık altı yandı benimkisinin. Olmadı. Biraz acımtırak tat geldi. Çok ekşiydi. Çocuklar sevmedi. Ben de bu sefer tekrar tatlı mandalinayla yaptım. Tatlı derken hani bir mandalina alırız da tadı olmaz. Bazılarının tadı çok güzel olur. İşte tam mandalina tadı deriz ya. İşte burada arkadaşlar bu keki yapmakta e, mandalinaların tadı çok önemli. Hadi gelin bir an önce başlayalım. Ve beş adet hemen mandalinayı arkadaşlar böyle güzelce soydum. Ortadan da kestim. Güzelce ayıkladım arkadaşlar. Üzerinde kalan böyle hani ip gibi lifler kalıyor ya. Onları da ayıkladım ve hemen tavanın içine dört yemek kaşığı şekeri ilave ettim. Ve şöyle karamelleştirdim. Çok karamelleştirmenize gerek yok arkadaşlar. Hemen bir yemek kaşığı sadece arkadaşlar tereyağı koydum. Yani ne kadar? yirmi yirmi beş gram kadar geldi. Ve onu da tavanın altını söndürdükten sonra erimeye bıraktım. Şimdi burada tava çok önemli. Tavanın birazcık e, kalın tavalar olur ya arkadaşlar. Birazcık böyle kalın tabanlı bir tava olması önemli. Ve daha sonra mandalinaları hemen iç tarafa gelecek şekilde arkadaşlar kestiğimiz yerleri tavaya dizmeye başladım. Böyle çok da yan yana yan yana değil, böyle araları biraz serbest kalacak canlar. Ve daha sonra ortasına da bir tane koyduktan sonra bu kadar mandalina yeterli geldi. Bakar mısınız hala bir cosurdama var. Çünkü bu işte kalın tab-, tabanı kalın dedik ya arkadaşlar. Altı sönük de olsa bile hala böyle pişmeye devam ediyor. Şimdi o soğuya dursun arkadaşlar. Gelin biz de kekimizi yapalım. Ama şimdi kekimizi hemen yapmayalım. Hani soğuya dursun dedim ama soğuyacak o arkadaşlar. Çünkü kekimizi hemen yapar yapmaz dökmemiz lazım içine. Şimdi bir çay bardağı şekeri iki yumurtanın içine döktüm ve iyice çırptım. Birazcık köpürtün arkadaşlar. Yani yaklaşık iki dakikaya yakın birazcık biraz böyle karıştırdım ben. Bakın tam böyle kremsi bir hale geldi. Ve daha sonra bir çay bardağından bir parmak eksik, bir çay bardağından bir parmak eksik hem süt hem de sıvı yağı koydum. Bir tane mandalinayı rendeledim, içine koydum. Bir çay bardağı ya da yarım çay bardağı ne kadar varsa arkadaşlar fındık, hiç yoksa hiç koymayabilirsiniz. Daha sonra kabartma tozu, bir buçuk çay kaşığı kabartma tozu, Bir e, pakette vanilyayı koydum canlar ve daha sonra bir su bardağı unu koydum içine, karıştırdım. Şimdi unun miktarını söylemek istemiyorum. Hani tekrar ayrıyetten attım ben. Bir iki kaşık daha. Şimdi bakın tam bu kıvam olana kadar arkadaşlar. Yani akıcı bir kıvam olacak. Çünkü un da biliyorsunuz böyle farklılıklar gösteriyor ya. Şimdi e, size ne kadar söylersem şimdi az gelir fazla gelir. Onun için siz kararlaştırın. Ve daha sonra canlar hemen şöyle soğumuş olan tavamın üzerine döktüm. Hemen şöyle altından, üstünden, yan, yanlarından şöyle iyice vurdum. Böyle hem her tarafına dağılsın diye hem de böyle kabarcıkları bir gitsin diye. Ve gelin şurada da göstereyim size ne kadar ocağa yaktım. Hani deriz ya pire gibi yanacak diye. İşte tam da bu kıvamda arkadaşlar. Ee, hemen üzerine bir yağlı kağıdı kapattım. Üzerinde bir hemen kapağı kapattım. Çünkü bu bakın buharı görüyor musunuz arkadaşlar? İçine tekrar akmasın diye. Bakın tam otuz dakika bu ateşin üzerinde durdu ve pişmiş. Hadi gelin şimdi ters çevirelim. Çok soğumasını beklemeyin ters çevirirken de. Böyle biraz sıcakken ilk sıcağı çıksın arkadaşlar. Bir iki dakika sonra ters çevirebilirsiniz. Hemen şöyle bıçak yardımıyla da şöyle aldım. İşte bakar mısınız? Dumanı üstünde harika bir görüntü. Gerçekten de bayıldım arkadaşlar. Ben tadını, ben meyveli şeyleri çok seviyorum. Kekte olsun, pastada olsun, ister kurabiyede olsun, meyveli e, böyle tartlar olsun. İşte çok seviyorum arkadaşlar. Ve hemen üzerinde böyle narları koydum. Nar tanelerini ve daha sonra işte servis hazır. Buraya kadar izleyen sevgili arkadaşlar, eğer abone değilseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olmak tamamen ücretsiz. Sayfamda birbirinden güzel tarifler var. Onlara da göz atın, çok isterim. Yorum beğeni yaparsanız da çok sevinirim canlar. Ve gelin hadi şimdi servis yapalım. Pamuk gibi arkadaşlar, o kadar güzel ki. Yani bunu bir kere de olsa mutlaka yapın derim ben size. Harika bir görüntü diyorum ya. Özellikle böyle günlerde olsun, böyle özel günlerde olsun, gerçekten şaheser. Hoşça kalın, mutlu kalın sevgili arkadaşlar. Beni izlediğiniz için herkese teker teker teşekkür ederim.